Herkese merhaba. Kış geliyor, havalar soğuyor. Çocuklarımızı özellikle kış mevsiminde hastalıklardan korumak için bağışıklık sistemlerini güçlü tutmamız gerekiyor. Çocukları mevsimine uygun giyindirmek, bağışıklıklarını güçlü tutmak açısından çok önemli. Çocukların düzenli uyku alışkanlıklarını sürdürmelerini sağlamak gerekli. Yine e, egzersizleri, sportif aktivitelerini sürdürmek, bağışıklık sistemini güçlendirmek açısından e, dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü bağışıklık sistemi vücudumuzun diğer sistemlerinden ayrı bir sistem değil. Tüm vücut sağlığını, beden sağlığını ne kadar zinde, güçlü tutarsak bağışıklık sistemi de o kadar güçlü olacaktır. Tabii hastalıkları geçirmeden bize hastalık geçirmiş gibi bağışıklık sağlayan aşıları da bu arada ihmal etmemek lazım. Aşıları lütfen zamanında takvimine uygun bir şekilde yapalım. Aşılarımızı aksatmayalım. Beslenme alışkanlığı çok önemli. Özellikle mevsiminde taze meyve ve sebzeleri tüketmeye önem göstermek lazım. Bu arada yine bebek ve çocuklarda doğal bir takım ürünlerle bağışıklığı güçlendirmeyi de planlayabiliriz. Ancak bunlarda doktor tavsiyesine göre hareket etmek oldukça önemli. Doğal bitkisel ürünler diye kontrolsüz bir şekilde bunları tükettiğimiz takdirde bebek ve çocukların karaciğerlerini, böbreklerini yorabiliriz. Bunları da kurala uygun şekilde, kontrollü bir şekilde doktor tavsiyesine göre tüketmeyi öneriyoruz.